Merhaba arkadaşlar. Evet, kaydı başlattım yine. Granny oynayacağız. Oyunumuzda. Evet arkadaşlar, canlı yayında gördüm. Hayır ama arkadaşlar ben biraz yeni başladım. Size silahları yapıyorum. Kolay mod yapıyorum ama yine de Granny var. Ama kolay mod yapınca da yani çok da bir şey fark etmedi. Sadece biraz şeyler fark etmedi. Aman aman, ben nereye geldim? Arkadaşlar ben bunu düşünmüyorum. Zamanımı alıyor. Benim hızlıca silah yapmam lazım. Sonra yine öbür yerlerde. İnşallah yay vardır da o kadar uzatmayız işte. Yay bulursak iyi olur ya. Yay hızlı yapılıyor yani. Dışarı çıkalım mı bir? Dışarıya bakalım. Hemen dışarıda bir şey varsa gelelim. Evet arkadaşlar. Şimdi iki kişi oluyorlardı. Kocası da oluyor bazen. Bazılarında olmuyor. Ben nasıl olacağını bilmiyorum. Olsa da seçer miydim bilmiyorum. Sadece kocasının olmasını ne fark ediyorsun değil mi? Yani kolaylık yönünden eğer onu bayıltırsanız silahınızı olursunuz. Silahı da bayağı güçlü. Yani burada mısın? Hızlıca şunu devirelim de şunun dışına giyelim de. <clears throat> Hemen geliyor. Yakalanmadan gidelim. Bir şey düşürdüm ben ya. Şöyle ya. O geliyor. Gelmiyormuş. Geliyor. Yani buraya uyayan çok değil diyecektim. Öldüm. Ya şu an giyeni uçakta giderse benim için büyük bir avantaj olur. Ne avantajı dersiniz? Eğer anahtar bulursak diye yeniyoruz abicim. Bence buraya çekersek o aşağıya inecek büyük ihtimalle. Aşağı inerse de eğer anahtar da varsa tamam yani yani. Öyle. Dun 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 dun. Gelir misiniz? Gelir misiniz? Gelsiniz. Gelir.
Gelin. Gelin artık. Git peşime bırak. Seninle zamandan bir tuzak. Git git. Git. Korkmuyorum. Büyük bir anahtar. Oha bak bak olmadı. Düzeltmesi hile. Kesin hile. Kank. Oraya gitme aşağıya. Sen böyle yaptıkça ben sese devam edeyim. Aşağıya inene kadar ses. Hadi avcı. Ablacım lütfen aşağıya in. Ya. Ya. Aşağı iniyor sonunda. Sakin oldum. Ayı da bana koydu bir. Ben ayı değilim. Ben insanım. İnsan bana koyar. Demiş. Şimdi buraya bir gelsin. Gıcık ettim. Arkadaşlar şu hafta bazen şey anahtar çıkabiliyor. Bütün yapıları deneyin. Bir ihtimal ne çıkacak güzel gözü kayıtayım. Ya da büyük ihtimalle anahtar. O anahtarla da yay alacağım. Bu, bu videoda alayım ben şu yayı. Yayını da göstermiş oluruz. Yani yay bayağı. Abi gelmedi, ben ses yaptım. Ben şimdi onu boşuna mı devirdim? Aa geliyor mu? Geliyor mu? Geldi. Sonunda bir ablam geldim be ablam. Nerede kaldın be abla? Onu düzelt bir ablam. Ben bir daha düşünüyorum. Bak aşağı inmezsen var benim işim. Aşağıya inecek, aşağıya inecek. O ne ya? Aşağıya yıkıldığını gördüğüne göre ve anahtar. Yeter. Yay bayağı iyi. Silahta mermi gerekiyor da yerde gerekmiyor. Yerde atıyorsun geri gelebiliyor zaten.
Lütfen geliniz. Git. Bayıl, bayıl, bayıl. Bir daha senin gö- geldiğini görmeyeyim. Git. Arkadaşlar ben bu oyunda kaçmayı, kaçıncı bitirmeyeceğim. Çünkü kaçmaya çalışmıyorum. Hadi zaten kaçamıyorum. Nereye uğraşacağım? Nasıl uğraşacağım ki yani? Ben ne anlamı kalıyor uğraşmam. Ama bu silahlar bayağı güçlü. Silahlar bulduğunuzda diye falan. Gene ben eskiden o kadar oynamıyordum zaten. Sadece tek yaptığım şey. Yani küçükken yaptığınız şey şöyle sakladınız. Ben bir tane canlı yayın izledim abi. O canlı yayında şöyle. Böyle. Granny oynuyordu adam. Bilir, biliyor misiniz bilmiyorum. Hep her gün canlı yayın açıyor. Granny paylaşıyor bizlerle. O adam izlerken aklıma geldi. Granny istedim bir deneyeyim dedim. Silahlar gerçekten ilk iki gün boyunca iki gün hiç durmadan oynadım. Silah bulamadım. Dün iki tane hem bundan buldum hem de silahtan. Ben de gaza geldim böyle. Dün iki sonra bugün işte yine iki tane buldum. Granny iyi, iyi olmaya başladı. Şu silahları öğrenmedim ya, o yüzden kötüydü. Ama siz de yükleyin yani bence artık. Neredesin? Uyandın mı sen Granny Toş? Bu sese geliyor ya uyandıysa. Bence geliyor ya. Bir de ben duyayım da ne olur ne olmaz. Ses yaptım. Bunu da düşüneyim. Lan lan. Lan mermi gidiyor lan. Tamam, ses artık gelir. Ses duyduğumda direkt zaten her yerime bakacağım. Eğer buradan geldi her tarafta gelir. O yüzden ses duyduğumda arkama bakacağım. Eğer önümde ses gelirse de önüme bakacağım.
Hayır ablam. Vay vay Demet ablam hoş geldin. Otur şöyle. Kötü takımlar. Çekiyorsun öyle. Gerekmiş ablam bana oturdu. Şu yatağın altına bir geçip videomun kaç dakika olduğuna bakalım mı? Bakayım şurada yazmıyor mu ya? İlla baklayacağız bana. Oyundan iki saniye çıktı. Arkadaşlar size de silahlı öğretmiş oldum. dokuz dakika olmuş. Ne olmuş dokuz dakika? on üç dakika, on beş dakika falan olmuş. on beş dakika olsun bizim olsun. Ama fark etmeyebileyim. Demet abla şu an aşağıda yatıyor. Böyle bir şekilde. Ya bana bulaşmasaydın bunlar olmazdı kardeş. Çünkü ben kitabım da yok ki. Biber gazı var mı? Kartı var. İyi. Ama almayacağım. Eğer şuna bir daha eğer belki alayım lan. Biber gazı bak şu an yeni anahtarı biber gazı var orada. <clears throat> Belki mesela yani. Yeni artık kalkmıştı değil mi o? İnşallah. Aha geldi. Baba geliyor. Neredesin? Heh, buna da gelmezsin yani. Süper aldım. Bak zaten onun en iyi tarafı. Zaten. Ama oyun harbiden güzelleşmeye başladı yani. Eskiden o kadar değil. Şurada süper yeri var da oraya da git. Ay, gitmek istemiyor. Sadece tek yapmam gereken Granny'e gününü göstermek. Şu Granny'yi bayıltayım da bir yer var. Orada da hem dondurucu var. Ama dondurucuyu öbür tur aldım. O kadar güçlü değildi yani. Çünkü oğlum dondurucunun ayağına bazen basmıyor mesela. Öbür tur o zaman daha video çekmiyordum. Dondurucuya basmadı, beni öldürdü. Yani tek de ölmüyor da yedinci dayda gidiyorsun. altıncı day. yedinci day. Eskiden mi galiba? Ama artık altıncı day oldu çünkü güncelleme geldi galiba. Çünkü silah yoktu eskiden yani. Bilmiyorum. Çünkü öbür videoları izliyordum ben. Eğer yeni yüklesem bile bir yere saklanıyordum kardeş.
Ama harbiden güzel oyun yapmışlar. Sesim kısık geliyor, hastayım. Aha aha baba geliyor. Baba geliyor. Baba geliyor. Ya git abicim ya. Mermimi alabilir miyim? Mermimi geri ver. O benim mermim. Ne oluyor değil, biraz gezeyim. Dur bir yere daha gideyim. Hemen orada yatayım. Sonra bir daha bakarız kaç dakika olmuş diye. Ya abi o kadar. Tamam, bu kadar yeter bence. Bay bay. Merak etmeyin. Ben bazı yerleri keseceğim. Mesela hadi bay bay. Bay bay. Bay bay.